Selamünaleyküm arkadaşlar. Poyrazlar'dayız. Trofe peşine geldik. Ömer var. Orkan var. Onur Yasin var. Ben varım. İnşallah bu sefer alacağız trofeyi.
Abi. Ne haber?
Selamünaleyküm dedin mi?
Ale selamünaleyküm. Çok rüzgar var ya.
Rüzgar var. Evet.
Kıyıdan akacak.
Havada rüzgar var. Rüzgar çok.
Hı.
Ne yapacağız?
Buna rüzgar çok mu diyorsunuz ya?
Değil mi?
Ha? Küçük perch.
Hadi lan, neredesin? Seni bekliyoruz. Adam ilk atmayı aldı bak. Eh seni. Yok be ya. Şey perch. Aha. Senle birlikte dört kişiyiz. Seni bekliyoruz seni. Hadi. Siftahı senden, bereket Allah'tan ha.
Aynen.
Atar atmaz aldı ya da.
Ha.
Eh seni be, kaşığa bak.
Perch de güzelmiş ya. <laughs> Ha, balık gibi geliyor ha, baksana. Aksiyona bak abi.
E, balık gibi gelmeze balık vurur mu onu Ömer?
Yok yok yani hiç kaşık gibi değil.
Ömer!
Oy.
Trofeyi yapıştır.
İnşallah. Tamam mı?
Sollu sollu.
Buralarda atış yapabiliriz. Bence. Yapıştırdı. Yok. Oynak var herhalde. Ne yapıyor bunlar ya? Ben niye atamıyorum bunu ya?
Aslında açıkları değil de saz kenarlarını denesek daha iyi.
Gidelim abi. Lan hep saz kenarları dolu ama.
Aldın mı?
Aldım.
Helal.
Aldım be. Seni be. İyi, iyi boy geliyor yalnız ha. Hacı. Bizde şey yok.
Oo. İyi de kastırıyor he.
Bizde bizde kepçe yok. Hadi bakalım. Yavaş yavaş gel. Bizde kepçe yok.
Olsun. Elle alırım ben.
Ay seni be. İyi boy. Oltayı kıracaklar. Eh seni be.
İşte bu be.
Eh seni be. Ömer. Kaçma. Kaçma sakın. Sakın kaçma.
Gönder böyle. Yor önce abi.
Yoruldu.
Döndür böyle.
Oh my god. O tarafa mı getireyim? Ey seni be.
Ne bindiriyor be.
Ey seni be. Oy. Hacı sen balığı tut, ipi değil. Ağzından tutma ama. Heh. Eh seni be. Güzel boy. Çok güzel boy.
Salıyoruz abi. Dişi bu.
Dişi değil mi?
Dişi. Çok da güzel bir dişi.
Aynen öyle.
Baksana.
Ölçelim mi be?
Ölçelim abi.
Getir kanki.
Oğlum üstüme geldi.
Haşim bebek.
altmışa yakın.
altmışa yakın. Güzel balık.
Gitmiyor mu?
Gidecek abi inşallah, naz yapıyor.
Gitmem mi diyor.
Hadi bakalım.
Evet, uçtu.
Ay yavrum la, ne gitti.
Cannibal yırtıldı hemen. Baksana. altmış santim ama kalın bir balıktı ya.
Dişi ya ondan.
Evet.
Erkek olsa böyle olmaz, ince olurdu.
Dayko. Dayko. Aldım. Gene aldım be. Aynı boy. Aynı boy be.
Belki daha büyüktür, belli olmaz. Bu daha çok uğraşıyor gibi.
Aa kaçtı.
Hadi be.
Kaçtı. Yo, geliyor. Bana mı yüzüyor bu ya? Kaçtı be. Püh. Anlaşıldı, bu silikon bugün ölecek. Püh. Aynı boydu bu da.
Balık karşımızda ya.
Ben yuvayı buldum. Ben, ben hep yuvaya atıyorum farkındaysan.
Aynen. Orada güzel bir otluk var herhalde.
Bilmiyorum ki.
Güneşin doğuşuna bak.
Güneşin doğuşu batışı farksız. Aldım. Hemen önümde. Hemen önümde.
Ha, az önce direkt takip etti o zaman o.
Hemen önümde.
Gönder bana.
Küçük ama bunu salacağız. Evet. Oğlum kurtul da hiç uğraştırma bizi be. Minnak derken gene elli var. ellinin üstünde.
Vardır. Erkek olduğu için ince.
Evet. Erkek mi bu?
Erkek abi.
Erkekleri alalım mı?
Sen bilirsin. Dişi daha tatlı olur ama
Yak dişi. Acaba benim normalde turna yesim var da bu balığı almak istemiyorum.
bir önceki dişiydi.
Canım ben bu sene hiç turna yemedim herhalde.
Ben yedim ya bir kere.
Vallahi alınır.
Alınır canım, bu elinin üstünde.
Sal abi.
Çüz. Dayko. Gruba bak, gruba. Lan ne kene bulmuş be. Maşallah.
Yalnız uzaklaştık.
Nereden? Yuvadan mı?
Ee, şöyle şuraya gitmemiz lazım.
Sen rahat ol. Çay mı? Kanka yuvayı buldum ben ya. <laughs>
Ya kürek yok mu amına? Kürek çeksek daha iyi ya.
Ney?
Traktör gibi oğlum, çapur çubur tarla mı sürüyorsun?
<laughs> Yalnız var ya, azar yemiş çocuk gibi sessiz sessiz geliyor zaten.
Bir şey diyemedim, ne diyeyim?
Ulan ya.
Çevirme, elle yap.
<laughs> Abi geliyor.
<laughs> Elle yap, elle. Pardon, isminizi bahseder misiniz diyor. <laughs> Faruk. <laughs> Nasıl gidiyor biliyor musun bana?
<laughs>
Saldınız mı be?
Ha.
Aldık abi, ne yapalım? Bir tane daha aldım ondan sonra.
kırk beş santim.
Lan ne yapıyorsun? Değiş. Daygo ufacık bir çay almışsın. Kime yetecek lan? Ben de semavere falan yakma sandım.
E, göz hakkı herkese birer tane işte ya. Öyle.
Adamın termosu var ya.
Orijinal ya.
Adam termos almış ya. Penguen.
Ama çok güzel ya.
iki yüz küsür liraydı galiba değil mi?
Yok yüz liraya aldım.
Fa Faruk abi az ittir şunu ileri be.
Nasıl yüz liraya? Faruk. İleri mi?
He.
Ne yapacağım?
Şeyi vereceğim. Ya kenarda alırsın Dayko. Alabilecek misin?
At at. At lan. Senin canın sağ olsun ya. Sırtı hep ortada vurdu şurada. Sırtı da. Hep orada sırt. Sırtı da yani sırtı yaparken. Hep orada vurdu.
Aldım. İyi boy. Otlara mı girdi yoksa? Kafa vur. Ey küçükmüş. Mini minnacık. Ama rengi çok tatlı ya. Ne ot çekmişim lan. Ama rengi çok tatlı Ömer. Şuna baksana. Oğlum.
Deriz bunu biz salmıştık.
Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım.
Hep aynı boylar la. Hoppala. <laughs>
Ulan bir tanesini daha şeye çıkaramadık.
Değil mi? <laughs>
Aha aldım. Aldım be. Eh seni be. Ufak ama ya. Baksana şuna. Oğlum ne biçim püsküledin lan. Dur oğlum. Dur oğlum. Dur. Bırakacağım seni. Aç bakalım.
Hadi.
Bir bademcik ameliyatı yapayım sana. Isırma. <laughs> Makası ısırıyor piç. Isırma oğlum. Aç ağzını aç. Isırma oğlum, çıktı işte. Aç. Isırma. Bak ya, <laughs> kanca çıktı, bunu ısırıyor bak. <laughs> Aç oğlum. Aferin. Hadi bakalım. Çüz.
Geliyor. Şuraya geçeceğim. Evet. Ufak ama ya. Eh seni be ulan var ya. Sen ne balıksın böyle be. Hadi <laughs> kendin biliyorsun.
Hacı kimse de balık yok yalnız ha. Bir şunları aldılar işte ilk geldiklerinde. Bir de ben alıyorum yani, anlatabiliyor muyum?
Dört mü oldu?
Dört oldu. Devletin bir şeyler yapması lazım hacı. Yoksa bizim torunlar balık yüzü göremeyecek. Bizim torunlar da kırk santime tamam diyecekler. Tam böyle limit balığı diyecekler.
Yani.
Yasalar, kanunlar, bir şeylerin çıkması lazım. Denetlemen,
Var abi var. Uygulama lazım, uygulama.
denetlenmesi lazım. Evet. Al işte sana.
Yasalarımız var maşallah.
Al işte sana devlete gelir kaynağı.
He. Gel abi şuraya kitle anasını satayım.
Kes. Kes cezayı. Gel bize sor.
Kitle geç ya.
Siz de hayırdır de. Sizin de böyle biliyorsunuz ama de. Belgeniz var mı de bize. Yok. Kes cezayı abi.
Balıklara bak.
Limitin altındaysa vur abi.
Ondan e, limit de kırk santim olmayacak abi.
Yani o da öyle.
altmıştan altmış olacak abi.
Ya istilacı balık ya. Ondan yapıyor.
İstilacı değil ki.
Abi kırk olsan olacak, adam yirmiyi alıyor ya.
Kesecek cezayı.
Atar atmaz. Bir anda gördüm silikona vurdun ya.
Hey be. Hey be. Ne oldu, bıraktın mı bu?
O, taka, o bir yandan ayağına tut şey gidiyor. Takla atar. Takla atar. Ne arıyorsun? Bana söyle.
Bunun daha iyi iş yapar. Daha kullanmıştım.
Tut ipinden. O, up. Tamam iyi oldu hadi. Geçmiş olsun.
Aldım be. Sırtıyla aldım be.
Sen birazcık ayakta dursana abi. <laughs> İyi balık geliyor ayakta.
Yavru be.
Sen niye geliyorsun ki ya?
Bu kadar yutulmaz ki ya.
Ayıp.
Çok yutmuşsun be. Hiç hasar görmedi desem yeri var ha.
Ha?
Hiç hasar görmedi desem yeri var.
Allah Allah.
Vallahi. Hadi bakalım. Bay bay.
Oo.
Oh my god.
Dur. Dur. Efsane. Yapma.
Abi ani hareketler yapma, gözünü seveyim.
Attım gitti. Fazla uğraşmaya gerek yok.
Var mı sizde ipto?
Oo Saido.
Oo, kimleri geliyorum?
Ne yapıyorsunuz Monsieur?
Burada tra burada trafik kalabalıkmış ya.
Atayım mı?
Kanka biz buraya bağladık botu.
Düşer vallahi.
Yaklaşmanız lazım.
<laughs> Nerede be?
Oğlum lokum dağıt arkadaşlara.
<laughs>
Ne kadar saçma ya.
Oradan orada çatlak da var ha, batırırız bir sağlam geçirse.
Ömer, size başkası yoktu ben işim.
Var var.
Beş kişi bineriz sizinkine.
Lan ne oluyor?
Onun gibi bir tane daha, bir de küçük var.
He.
En güzeli şu alıyor bak. Şunun büyüğü.
Hangisi?
Aynen aynen. Cannibal'ın büyüğü.
Bütün hepsini onunla aldım ben hemen hemen.
O Cannibal'ın büyüğü var ya geçen hafta.
Beyaz lan şunlar.
Hacı kaç tane aldım ben unuttum ya. Sen heh.
beş.
Artık sayma işini Ömer yapıyor.
Nerede balıklar nerede?
E salıyoruz kanka.
Telefon be.
Şuna baksana ya, silikon parçalandı ya.
Saydo.
Evet.
Bir tane balık alamadım.
Kim?
Ben
Neden?
bir iskeleden bir tane perch aldım, bir on beş on on beş santim arası bir şey.
Yok artık.
O kadar.
Ama sen senin eküründe sıkıntı var ya.
Ekürüsü bugün rekor kırdı burada ha.
Atar atmaz be. Aha aldım lan bu sefer. Lan sonunda ya.
Harbi mi diyorsun lan? Eh seni be.
Geliyor bu be.
Yapıştırdı be.
Ota da girdi.
Ben yeni geldim. İyi geliyor ha.
Otla beraber geliyor ya.
Oo, iyi boy.
Tabii.
Oo.
Güzel boy.
Big boy.
Gene silikon. Senin silikona. Kırmızı. Ateş eden kırmızı. Kepçe lazım hacı bize ya.
Ben dedim abi.
Eh seni be.
Ömer onu salmıyorsun. Ona kanunla buna el koyuyorum.
<laughs> Dişiyse salıyoruz hacı.
Kanka kalama ver kalama.
Açık açık kal ama. Al abi kamışı.
Eh seni be. Erkek mi? Erkek. Yo, dişi.
Lan gibi be.
Erkek mi dişi mi?
Abi şüpheli. Erkek.
Erkek Dayko. Senin bu.
Aga şüpheliydi de anüs.
He?
Ay.
Sana dedim ben, balık burada.
Oo.
Heh. Eh seni be.
Abi iyi de he.
Güzel boy ya.
Terlemeye başladım.
Düşersin ha. Geliyor be. Ufak. Dur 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 dur. Silikonun anasını ağlattınız be. Üzülüyorum hayvanlara ya. Aç ağzını.
Ağzı yırtıldı. Yaşar mısın? Yaşar. Gitti bile. Anasını aldatıldı ya silikonundan. Yuh.
Şeye doğru içindekini geriye çek.
Tamam. Uzatıyoruz da.
Yerine oturuyor bir de. Abi uzatabiliyorsan uzat.
Uzatıyorum bir saniye dur. Dur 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 dur. Panik yapma. Yor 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 yor.
Yo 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 sıkıntı yok, ben boşluk vermiyorum.
Tamam.
Bırak gitsin, bırak ateşlesin.
Ben buradayım. Hey maşallah be. O ne lan öyle?
Ben size ne dedim? Vay be. Şorjik dedim abi.
Eh seni be.
Eh be. Zıplatma zıplatma.
Aldım kafayı. Aldım. Aldım aldım aldım.
Eh be. Hey yavrum be.
Eh seni be.
Eh be. doksan doksan. Pedalı gör şimdi. Yavrum benim be. Bu nasıl bir şey lan?
Woohoo. Ben şöyle bırakayım da Sait sen burada ilgilen.
Huh. Ben size ne dedim? Şorjik dedim. <laughs>
Aldım be. Yedi oldu be.
Ya ne sen ne şans var arkadaş sende ya.
Yok.
Hiçtir. Amma yemiş ya.
Yok yok, ufak bu.
Arkada gelsin dedi. Attı. <laughs> Balık geldi ya.
Yemin ediyorum büyükleri böyle yutmuyor ya. Dur oğlum. Vallahi büyükleri böyle yutmuyor ya. Aç ağzını.
Nasıl oluyordu? Denk geliyor sana böyle haberi anlamadım ya. Bugün iyi şov yaptın he. <laughs>
Hadi. Çüz. Silikon neymiş ya? Şuna baksana, elek gibi olmuş.
Parça pinçik yapmışlar.
Haydi bakalım devam.
<laughs> Ulan var ya.
Şöyle mi gidelim Ömer? Tamam atmıyorum ya, kızma. Tamam.
At canım at. At. Sen yeter ki balık tut. Görelim balık görelim anasını satayım. Da yani anasını satayım. Aynısını ben de yapıyorum. Bak böyle ben de tutuyorum. <laughs>
Ya elimde duracağına arkada dursun ya. Şöyle atayım da.
A- aynen aynen. Trofe. Tersine trofe.
Balık mı var?
Evet.
Büyücük.
Ne şöyle.
Hoppa. Kendi kendine kurtuldu.
Kendin git ya.
Tabii ya.
Bağlayalım siz istiyorsanız. Gençler. yüz liraya gezdiririm.
yedi tane balık tuttum bugün bunda.
Onunla.
Ha, baksana parça, paramparça oldu. Şuna bak.
Gezdiririm istiyorsanız. Bende var ondan.
Görüyor musun?
Savacır'ın.
Gerek yok ki. sekiz lira.
Savacır'ın değil mi?
Ha, sekiz lira abi, ne gerek var ya?
Ya yer ayrı bu şeyden. Normal marketler yer ayrı.
Bugün hiç sahte yem kullanmadım. Bir sırtı yaparken kullandım. Ömer avı sonlandırıyoruz Ömer.
Söylemek istediğim bir şey var mı abi?
Yok.
Benim var. Trofeyi bulamadık. Ama yine yaklaştık. Bir dahaki sefere inşallah ee, Yücel abinin bana hediye etmiş olduğu altı numara döner kaşık ile evet trofeyi alacağız nasipse.
altı numara mıymış o? Muhteşem üçlü geliyor. Eh seni be. Doldurmuşlar küfeyi. Ver alayım hadi.
Bir daha at abi.
Bir elimiz trofeye değsin.
Ben ileriye attıktan sonra başladı o zaten.
Hayır, su üstü yok mu?
Ha.
Su üstü at.
Uh anasının bayağı büyük lan. Şunu bir ölçelim.
Oo harbi lan.
Harbi büyük değil mi?
Ölçelim şunu bir.
Ulan sayı da var ya. Ne sürüyorsun da çıkıyorsun evden?
Lan bu ne lan? Çeyiz getirmişsiniz böyle ya.
Hayko bu ne lan? Oğlum bu ne lan? Siz insan mısınız lan?
Tonajı fazla.
He? Şöyle tutayım da senin boyun kadar görünsün.
Yalnız fotoğraf çekilmek parayla ha.
Tamam.
Yapıştır Sait.
Abi bu kadar malzeme kimin ya?
Onlar benim.
yetmiş santim ama.
Sait şeyin burada kalmış bende.
Aman.
Ha.
Dur bakayım. Ufak ama ölecek diye aldık. Solungaçtan girdi diye.
Gideri var. Saido.
Evet.
Nereye kaçıyorsun?
Hesabı ödeyeceğim.
En büyüğü balık sana hesap eder ha.
Aynen. İsteyen var mı?
Ismarlarsan içerim.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam mı?
Gidelim daha, ne yapalım?
Gidiyor muyuz?
Daha durmanın bir anlamı yok yani.
Hadi bakalım.
Hadi. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Haftaya gene buradayız Dayko.
Abi görüşürüz.
Efendim?
Haftaya buradayız. Evet arkadaşlar, bugün avın sonuna geldik. Çok güzel bir avdı. Trofe sayılacak bir tane balık yakaladık. Ama aradığımız balık bu değildi. Değil mi?
Kesinlikle bu değildi.
Ben zevk aldım. Güzel.
Kalınlık olarak güzeldi.
Evet, kalın balık. Ama boyu kısa, yetmiş santim. Sait bunu her hafta yapıyor zaten. İlla bir büyük balık yakalıyor.
Standartlaştırdı artık bunu.
Aynen öyle oldu.
Adam nereye gitse bu balığı yakalıyor.
Şans biraz da şey,
Aksiyonu iyi veriyor
Çok çalışıyor. Çok çok uğraşıyor.
Evet.
Onu bıraksan akşama kadar at çek yapar.
Geçen sefer de en büyük balığı yine o yakalamıştı.
Evet.
yetmiş santimde. Ama bu kadar tok bir balık değildi.
Adam, adam yakalıyor.
Ayrıca bu balığın ağzından yengeç çıktı yani. <laughs> İlginç.
Arkadaşlar bizden şimdilik bu kadar. Videoyu beğenip kanalımıza abone olursanız seviniriz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyelim bro.
Kendinize iyi bakın.